Ve yüzde doksan civarında ağır yanıkları söz konusu idi. dört buçuk ay kadar uyutuldu. Şu ana kadar toplamda yüz kırk civarı orta veya küçük ölçekli veya büyük ölçekli bir ameliyatlar gerçekleştirildi. Ve sonuçta da sağlığına kavuşmuş bir vaziyette taburcusunu gerçekleştiriyoruz.
Oradan fazla bir şey hatırlamıyorum. Ee, bir tek işte ocağa girdiğimi hatırlıyorum. Ee, ocağa girdim. İşte bir beş dakika falan ya oldu ya olmadı. Birden bir film koptu. Ya ben bundan sonra zaten hatırlamıyorum. Ee, ben hala da kendimi iş yerinde sanıyorum. Buraya geldim. Aradan dört buçuk beş ay geçmiş. Ee, benim için çok bir zor e, şey geçti. O dört buçuk beş ay yoğun bakımdaki. Allah razı olsun hocalarımızdan olsun, e, devletimizden olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Benim için çok zor bir süreç. E, kırk üç şehidimiz var e, Amasra'da. E, grizu patlaması, arkasından e, toz patlaması ile e, yangının yaktığı oldu. E, yangının arkasında bıraktığı o zehirli gaz zehirledikleri oldu. E, kırk üç şehitimiz var. E, içinde birisi benim kardeşim. Rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Şener Ak. E, içim buruk. E, şimdi hiç köye gidiyorum ama hiç gidesim de yok. Ama mecburum. Her şeye dayanıklı olmak zorundayım. E, şimdi ilk defa çocuklarım, e, üç tane çocuğum var. İlk işim çocuklarımı sarıp sarmalamak. Onları çünkü çok özledim. E, ciddi anlamda onları özledim. Ailemi özledim. Köyümü özledim. Arkadaşlarımı.
Hiç başından bir an ayrılmadım. Gitmek istemedim çünkü eşim buradayken ben bir şeyin tadı yoktu.